Geldi. Aha, Rust 40 lira 87 kuruş olmuş arkadaşlar. Rust bu aralar popüler biliyorsunuz. Onu alabilirsiniz. Ben de oynuyorum. Twitch kanalımda da bulabilirsiniz. RP yapıyoruz. Katmandayız. Dead by Daylight 18 lira 60 kuruş olmuş. 3 gün ücretsiz oynama şeyiniz var. City Skylines'ta. %75 indirime girmiş o da. Fix indirimler arkadaşlar. Artık bunlara tekrar tekrar girmemek gerekiyor. Her videoda, her şeyde indirim gözüküyor. Abi bu oyun alınır. Bu oyun alınır arkadaşlar. Yapıştırın. Simülasyon seviyorsanız, simülasyon oyunlarını seviyorsanız alın. Direkt yapıştır. Güzel bir oyun bu arada. Tatlı. Oynamalık bir oyun. Başka ne indirimde? Farm Together diyor. Şöyle sağlam bir oyun gelse Farm Together gibi. Yükleniyor da yüklenecek bakalım ne zaman. Vampire 47,5 olmuş. Bak düz hesap. Buçuklu buçuklu ise güzel oluyor. Call of Duty World at War 24 lira 50 kuruş. Call of Duty'yi seviyorsanız. Multiplayer'i var mı onun bilmiyorum ama. Bakalım. Hatırlamıyorum oğlum. Kaç sene olmuş üstünde. Varsa multiplayer'i 24 lira, 24,5. Tek oyunculu diyor. Oynamadıysanız, oynamak istiyorsanız buyurun. Şu oyunu da oynuyorduk aga be. Jahrein'de görmüştüm bunu. Vay demiştim, çok güzel oyun. Bende var bu oyun. 18.60 olmuş. Gorn'u bilmiyorum. Wolfenstein son çıkan mı bu? Galiba son çıkan. Böyle adam vurmak falan istiyorsanız 53 lira ideal bir seçim ama multiplayer var, PvP var. Beraber oynayabiliyorsunuz. Dostunuz, arkadaşınız, eşiniz var ise oynayabilirsiniz. Payday 2. Payday 2 de 5 lira mı neymişti lan? Değil mi? Öyle bir şey vardı sanki arkadaşlar. Eğer kaçırdıysanız bu indirimden de alabilirsiniz. Ama 5 lira gibi bir şey iniyordu. Haberiniz olsun. Bak buna da güncelleme gelmiş. Çin şeyleri var bak. Neydi oyunun adı ya? Brawlhalla. Ona benziyor. 1.92'ymiş arkadaşlar. Payday 2'nin eski fiyatı. Need for Speed Rivals Complete Edition 45 lira 15 kuruş. Alırım diyorsanız buyurun. Batman serisi de indirime girmiş. Bu da her sene giriyor arkadaşlar. Dönemsel böyle indirime giren oyunlar var. Bu da 150 liraydı.
Ha, bu da %10 indirime girmiş. Bannerlord artık yavaş yavaş indirime girecek diye tahmin ediyorum. 134 lira, 135 lira olmuş. Bu da bak, bunu da alabilirim belki. Bunu da oynayabiliriz beraber. Bakarız duruma göre. Keep Talking Nobody Explodes oyun ismi. Explodes. 12 lira. Call of Cthulhu 35 lira. Bunun fiyatı da yüksekti bu arada arkadaşlar. 200 lirayı mı ne görmüştü? Yalan olmasın da. Ben öyle gördüğümü hatırlıyorum en azından. Yu-Gi-Oh! House Flipper'da sevdiğim oyunlardan birisi. Böyle kafa dağıtmalık bir oyun arkadaşlar. 20,80 olmuş. 20 nokta değil. Niye nokta 80 falan, hepsi birbirine karıştı. Siz bana takmayın arkadaşlar. Siz oyunlara bakın. Şey küsuratlara müsuratlara takılmayın. Yine Frostpunk indirimde. %66. Yapıştır. Almadıysan yapıştır. Most Wanted 2018 şey çıkış 45 lira 15 kuruş. A Way Out. Bunun da 25 lira 30 lira ineceği günler olacak bence. 2012'ymiş, özür dilerim. Başka Ark'ı Epic'ten almadıysanız arkadaşlarınız oynuyorsa buyurun, bu da var orada. Böyle karışık kuruşuk gittim de. Cyberpunk %10 indirime girmiş. Epic'te de indirimdeydi. Elder Scrolls Online. Eskiden buna her ay para veriliyordu. Şimdi bilmiyorum ne. Onu bir araştırın arkadaşlar. Aklınızda varsa. Jedi'yi tekrardan söylüyorum. Öneririm. Aha, Phasmophobia. Çok inmemiş ya. Tüh. Among Us. Oo, 8 lira 40 kuruş. Yani artık telefonda da var. Biz de oynuyoruz arkadaşlar. Ara ara. Her zaman değil. Aman ha. Bu videoyu izliyorsanız her gün oynadığımızı düşünmeyin. Tavsiye. Yeni haritayı da bekliyoruz. Artık gelsin yeni haritada. İnsanların sabrını taşırmayın. Human Fall Flat de güzel oyundur. Yapıştırın. Fall Guys'ın kaç paraya indiğini hatırlamıyorum. 25 liradan mı ne almıştık galiba sanki ama. İlk çıktığı zaman bir indirimdeydi. Böyle bir yükselme falan vardı. Hype vardı. O zaman 25 liraydı sanırım. Her zaman değil, aynen aynen. Özellikle söylemem lazım onu. Aynen aynen. Cansu hoş geldin. EA Play alın Jedi yerine. Var mı şey, Jedi Fallen Order var mı EA Play'de? Ben bilmiyorum. Varsa ama bir zaman şeyi vardır onun, kısıtlaması vardır. Çünkü yani iyi satan oyunlardan birisi. Saat sıkıntısı var değil mi onda da? Kaç saat? 10 saat mi?
EA Play'den alabilir misiniz arkadaşlar? Teşekkür ederiz, sağ ol. Kısıtlamasızmış. EA Play alabilir misiniz arkadaşlar? Onu belirtiyorum. Jedi Fallen Order'da burası çok önemli. Onu unutmayın. Forest'ı artık oynamayan varsa buyursun oynasın yani. 3 sene olmuş ya. Bana sanki var ya çok eski gibi geliyor ya. Bilemedim niye böyle gözüktü. Ama tam sürüm olabilir bu arada arkadaşlar. Biz erken erişim zamanında oynamıştık diye hatırlıyorum. Raft'ı da 2017'de oynadım. YouTube'daki eski videolarıma inerseniz orada görebilirsiniz arkadaşlar. Orada da var. Oyun böyle alfa'da mı artık beta'da mı yani neyken oynuyorduk yani. Nerelere geldi oyun. İyi geliştirdi. Tek başınaydı oyun yapımcısı. FM 2021 200 lira olmuş. İndirim kovalanlar için iyi arkadaşlar fiyatlar. Don't Starve Together'ı söyleye söyleye bir hal oldum. Artık almadıysanız bu videodan sonra her sene her şeyde atıyoruz. İndirimde söylüyoruz. Almadıysan artık ben bilmiyorum artık ne diyeyim ya. PES'in 2022'sini merak ediyorum. Euro Truck da güzelmiş. 9.75 yapıştır. Hades biraz daha bekleyebilirsiniz. Ben online oyunlara bakıyorum sizin için ya. Daha fazla. Lan ya ayıp ya. Bir tane deneyecek pardon. Bilmiyorum artık. Formula 1 36.80 olmuş. Grafikleri çok iyi bu arada arkadaşlar. Oynadım ben de. Yayında oynamıştık. YouTube atmadım. Ona bakabilirsiniz. Dead Cells'i de oynamayı planlıyorum da bir ara yazın falan oynarız herhalde birlikte. Siz de yönlendiriyorsunuz chatte birlikte. Çalışmadıydı biliyor musun? Öyle kaldı sonra. Hearts of Iron. Bunun en düşük fiyatı ne kadar arkadaşlar? Biliyor musunuz? Bir bakabilir misiniz? O da düşüyordu çünkü. 14.75'e zamanında düşmüş bu arada arkadaşlar. Aceleniz yoksa isterseniz bekleyin. Bunlar indirime girmemiş zaten. İndirimlere bakalım biz. Ve dikkatimi çeken bir şey varsa siz de görün zaten. Aa bu da indirime girmiş diye şey yaparsınız, söylersiniz. Dark Souls yerinde duruyor. 3. Bilmem fiyatını ben bilmiyorum. Scamlendik bundan da var ya. Aldık onu da. Prison Architect'te GOG miydi? O ücretsiz vermişti. Kaçırdıysanız yapacak bir şey yok. Sağlık olsun. Sağlıktan başka önemli bir şey yok arkadaşlar. Mortal Kombat'ta yine indirime girmiş. İnat etmişler, bunu sürekli indirime sokuyorlar. Helal olsun valla. Midway'de ah be, çocukken oynuyorduk. 1, 2, Amiga 500'de falan oynuyorduk. Şimdi oralara girmeyelim. Girersek sıçarız. Boş ver. Yani can suyu ya bu oyunlar. Stres atmalık.
Mordhau da öyle. Bu da güzel ama fiyat yine. Online oynanabiliyor arkadaşlar. Pacify 7 lira 35 kuruş olmuş. Yapıştır. Korku oyunu oynuyor musun? Seviyor musun? Online oynamadıysan. Yapıştır. Direkt Fallout New Vegas 5.40. Bu Cyberpunk'tan sonra RPG olayları böyle daha da şey olacak. Dikkatini çekecek insanların, oynayacaklar. Superliminal bir güzel oyun. Bitiremedim. Chat'in o kadar karışmasından dolayı bitiremedim. Sinirlendim, kapattım. Abi her şeye müdahale ediyorlar diye. Persona arkadaşımız var bir tane, Ercan, Amerika'da. Delisi, hastası, bu oyunun hastası abi kendisi. Sürekli över. Detroit Become Human. Bunun valla bak ben size söyleyeyim. Güzel inmesi lazım. Biraz daha bekleyin. Yani bilgisayarınızda çalışır çalışmaz. Çok güzel oyun. Mükemmel bir oyun. Ben bunu PSN'den ücretsiz aldım. PSN ücretsiz verdi. Yine oynanacak oyunlardan birisi çünkü alternatif sonları var. Tavsiye. Ama işte şimdi fiyatı tuzluysa biraz daha sabredin. Spoiler falan yememeye de dikkat edin. YouTube'da gezerken videolarına bakmayın siz de. Ne yapalım artık? İdare etmek durumundayız arkadaşlar. Death Stranding'i bitirdim. Valla Kojima kızmasın ama bana bence eder 50 lira. <laughs> Şu an eder 50 lira arkadaşlar, öyle söyleyeyim. Pat davalandım falan diyormuş değil mi? Bu da indirime girmişti. Arkadaşım doğum gününde şey yapmıştık böyle. Project Winter Xbox Game Pass'te oynanabilir şu an. Haberiniz olsun. Eğer Steam'de arkadaşlarınız da varsa yapacak bir şey yok. El mahkum alacaksınız. Buyurun. Burada duruyor. Yapacak bir şey yok. Bu da ederi oydu zamanında. Başka başka başka. Kontrolde arkadaşlar ücretsiz Xbox Game Pass'te. Alternatiflerinizin olması gerçekten güzel. Hoş. Benim de hoşuma gidiyor. Böyle taraf tutmuyoruz yani. Oyuncak adam lazım. Call of Duty Black Ops 48.51 olmuş. Jump Force bu anime sever arkadaşlarımız için birebir oyun. Dövüşüyorsunuz karşılıklı. Dragon Ball'un dövüşçüsü falan var. Dövüş muhabbeti falan var. Onun karışığı hepsi var. Luffy de var. Hepsi var. Patentini aldıkları karakterleri oynayabiliyorsunuz. YouTube kanalında var. O böyle şey Unity ile yapılmış bir oyun. Ori de evet. Ori de indirimdeyse bu arada. Chatten arkadaşlarımız da yazıyor. Molly'cim teşekkür ederim. Onu da Xbox Game Pass'te oynayabilirsiniz. O da ücretsiz. Yani 30 lira verdikçe ücretsiz oluyor. Bir ay boyunca. Onu da otomatik ödemeleri kaçırmayın ha. Aman ha bak onlara bakın arkadaşlar. Sonra bak yanmasın. Bir daha para ödemek durumunda kalmayın. Şu mobilde güzel oluyordu bu arada. Mobilde yani telefonda oynayabiliyorsanız şu an açıksa çok zevkliydi. Ben üniversite dönemlerinde oynuyordum bunu.
Rise of the Tomb Raider. 17.80. Tomb Raider serisi güzel. Hele biri yani bu yeni jenerasyondaki birinci oyun harika. Ben çok beğeniyorum. Hikayeyi sana çok güzel yansıtmışlar böyle. Ben çok beğendim. Böyle çok fazla atraksiyon falan yok ama oyunda çok güzeldi. Çok hoşuma gitmişti. E-Play bilmiyorum onu. Discord'da sorabilirsin. Discord'da da aklınıza takılan bir soru olursa, oyun arkadaşı falan arıyorsanız Discord'umuza kesinlikle uğrayın bu arada. EA Play'de var. A Way Out. Çok güzel oyun. Bunu yapan adam bir tane daha oyun çıkartacak. Yazın çıkartacak. O da çok keyifli duruyor. Onu da beklerim. İsmini bilmiyorum. Belki yorumlarda falan bulursun. Bulamazsan şey yaparsın. Beklersin. Ne diyeyim şimdi. Evet. Bu video bayağı uzun olacak ya. Bayağı indirim var. 4 günlük bir indirim olacak bu arada. Tekrardan yukarı çıkalım. 11 Şubat ile 15 Şubat arası 5 gün yapıyor. İçinde sayacaksın ben. Neyse. İndirimler var. Saat 9'da bitiyor, haberiniz olsun. 15 Şubat saat 9, akşam 9. 21.00. Başka da oyun önerisi falan varsa yorumlarda da yazın arkadaşlar, birbirinize yazın, tamam mı? Ben kapatıyorum videoyu. Kendinize iyi bakın. Discord'da var. Discord'da ücretsiz oyun geldiği zaman direkt haberdar ederiz. Gel Discord'da. Hadi. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.